Ya enişte ya.
Erman Beyciğim. Erman Bey. Hani, Abiye Hanım bir bakarsanız Erman Bey.
Ah, ölmemiş mi o daha?
Buyurun. Erman. Yok yok. Erman Allah korusun.
Ölmemiş mi?
Evet.
Erman senin boyun devrilsin.
Buyurun Erman Bey.
Ya bana bir çekiç getir Allah'ını seversin ya.
Abiye Hanımcığım iyi misiniz?
Lan hepsini almayın alo.
Evet. Erman Bey. Kendinize gelebildiniz mi efendim? Evet, ilk defa biz de sevgili izleyiciler canlı yayında böyle bir durum yaşıyoruz. Bunun için özür dilerim ama herhalde aşırı heyecandan dolayı.
Ama ben oraya bir deste ayırmıştım.
Hayır, hepsi, bütün paranın hepsini 375 bin lirayı tek bir cevaba, Fransa cevabına yatırmıştınız. Dolayısıyla
Aşırı heyecan diyemeyiz, aşırı tiskinti, aşırı nefret. Şu an onları diyebiliriz yani Erman.
hiç üzülmeyin, hiç üzülmeyin. Zaten demin de konuşmuştuk. Sonuçta bu bir yarışma. Burada eğlendik, yarıştık güzelce. Önemli olan sizle birlikte olmaktı. Sizin, biz de burada birlikte canlı yayında milyonlarca seyircimizin gözü önünde yarışmanızdı. Önemli olan buydu değil mi efendim?
Ya ne diyorum babam, ne önemli olan? Ben bu kadar parayı bir arada hiç görmedim ya. Sen neden bahsediyorsun ya?
Evet, anlıyorum ama tabii şimdi tek soruya
Yani öyle bir şey diyorsun ki benim gözlerim kararmış. Şimdi daha hala yok yarışmaydı yarışmaydı. Ben para için geldim buraya.
anlıyorum ben, evet.
Yani her şey maneviyat değildir. O kadar kalkmışız gelmişiz. Maddiyattır önemli olan. Sizinle tanışıp ne olacakmış? Sizinle şurada vakit geçirip ne olacakmış? Nedir yani?
Bir dakika ya arkadaşım, şu banknotlardan birkaç tanesinden verebilir misiniz bize? Ya en azından yol parası falan bıraksınlar ya.
Evet.
Hepsini aldı götürdüler topladı.
Evet, efendim tabii ki canlı yayın, canlı para devam ediyor. İsterseniz bir reklamlara gidelim. Reklamlardan sonra programımıza devam edeceğiz dediğim anda da... Evet. Hı hı. Evet. Tabii canlı yayında bugün enteresan şeyler oluyor.
Evet, enteresan şeyler oluyor.
Evet.
Hiç bilmeden.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Sayın Erman Kuzu ve Abiye Kuzu şu anda rejide arkadaşlarım kulaklığıma fısıldadılar. Size iyi bir haberim var.
Bak ben sana dedim ya. Ben biliyordum ya. Gerçekten biliyordum. <laughs> Allah razı olsun. Gerçekten sağ ol.
Estağfurullah. Benle.
Adam ya. Vallahi adam.
Estağfurullah. Evet. Teşekkür ederim.
Ben biliyordum ya. Kalk kalk kalk. Ben biliyordum ya.
Evet. Sizin için güzel bir haberim var.
Erman dur.
Teselli ikramiyesi. Dur bir dakika.
Evet.
Ayağa kalk. Evet.
Sunucunun dediği iyi haber ne acaba dayı?
Bilmiyorum, dur bakalım dinleyelim dur.
Sizi ailenizle birlikte
Evet.
Evet.
4 gün 5 gece
Evet.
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 çok özel bir turla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne tatile gönderiyoruz.
Evet. Toplam 10 gün.
Evet, evet.
4 gün 5 gece.
4 gün 5 gece efendim.
4 gün 5 gece 10 gün Erman.
Kuzular havaalanında. Bu resmi büyütüp salona asacağız.
Ay ben de netteki sayfama koyacağım bu resimleri anneciğim.
Koy kızım, tüm alem görsün uçağa bindiğimizi.
Ya arkadaş uçağa ne gerek vardı? Kim çıkardı bu icatı? Allah'ını seversin. Kim ne girdi ya?
Erman senden rica ediyorum, adeta sana yalvarıyorum, çıkar at şu öküz gözlüklerini. Bak ailecek çağdaşlaşabilmemiz için elimize böyle bir fırsat geçmiş. Biraz yontul böğrünü seveyim.
Kızım ben kuş muyum uçacağım ya? Ben postacıyım, normal bir insanım. Postacı yürür, uçmaz, nefret eder uçmaktan. En fazla bisiklete biner.
İyi de baba, posta güvercin diye bir şey yok.
İyi de ne lan? Düzgün konuş konuşurken babanla. O kız iyi de ne? Ne demek yani? Sen beni alay mı ediyorsun? Bak bütün gün ittir gibi yoruluyorum zaten. Canımı sıkma benim ha. O kız. Şurada bir tatile gidiyorum. Hepinizin ağzını burnunu dökeceğim bak ha.
Teşekkürler Erman, tatil öncesi hepimizin morallerini tepelere zıplattın. Erman? Bir dakika bakayım. Ay Erman sen yoksa uçaktan mı korkuyorsun?
Kim bin? Uçaktan korkacak. Delirdin herhalde sen.
Erman senin bu stresinin altında, bilinç altında uçak korkusu var.
Ne alakası var kızım sen ne durup durup da aynı şeyi söylüyorsun ya? Ben uçaktan niye korkuyorum? Uçak benden korksun. Demirden korksaydık trene binmezdik abi hanım. Bilmediysen öğren bu lafı. Ben çocuklar için şey yapıyorum. Korkmayın bu zaman uçaktan.
Yo, korkmuyoruz.
Korkmuyoruz.
Korkmuyorlarmışmış. Yalan söyleme köpek. Sanki ananız sizi uçakta doğurdu. Yürü yürü sıra bize geldi hadi.
Erman biletlerinizi hazırlayın. Çekiş sırası bize geldi.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim.
Hayırlı işler, sağ olun, hoş bulduk, hoş bulduk. Bu uçağı süren pilot arkadaşımız yani uçağımız sağlamdır değil mi?
Tabii ki efendim. Bizim bütün uçaklarımız son derece güvenlidir.
Öyle mi? Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ama siz yine de uçağı süren pilot arkadaşa deyin, yani çok fazla havalanmasın. Çünkü bir müşteri var, rahatsız oluyor deyin, çok fazla havalanmasın. Yani rica ediyorum yani.
Erman yeter artık, ağzında bakla ıslatmayı keser misin? Uçağı kaçıracağız ya.
Kaç parça bagajımız vardı efendim?
17.
17 mi?
Evet, 17. Hanımım koltuk takımlarını da getirecekti ama bavula sığmadığı için alamadık yanımıza.
Erman onların hepsi bir ihtiyaç. Uçakta acaba espresso makinesi bulunuyor mu? Önemli Erman, önemli. Ne bakıyorsun? Önemli. Önemli. Ha, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Bana bugünleri de gösterdi. Yeri öpeceğim, yeri öpeceğim.
Ya bu ananızın yerli yersiz tiyatroları beni öldürecek ya. Yerleri de halı dikkat edin şöyle basma basma. Pardon, ayaklarla mı giriyoruz?
Nasıl beyefendi?
Yani ayaklarla girmeyelim bence, ziyan olmasın halı. Çıkartın lan ayaklarınızı. Çıkart! Bir inerken alırım, siz de dursun.
Ay. Ay.
İyi misiniz hanımefendi?
İyiyim iyiyim, biraz heyecanlandım da. Biraz...
İlk oluyor sanırım.
Yok, daha önce de heyecanlandığım çok defalar olmuştu ama bu heyecan başka tabisi. Biraz uzak tutar mısınız? Bir de biz hadi artık yerlerimizi bulmaya geçelim. Uzak tutun.
Oturduğun yer, oturduğun yer. Geç, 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 geç.
Oturduğum yer.
Heh.
Erman bavulları getir. Ben de ayakkabılarla geçtim.
Sen getir.
Ayakkabılarla geçtim. Sen geç, ben çıkarayım.
Çıkar, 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 çıkar.
Sen geç. Geç sen geç.
Ama kadınlarda ayakkabı var ha, ona göre.
Nasıl? Terlik getirdim ben.
Ya pencere kenarına sen geç, ben oturmam hadi.
Bakayım.
Çocuklar sizin yeriniz de tam karşısı.
Getir.
Geçin, geçin, geçin. Otur, otur, otur.
Bir dakika.
Geç, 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 geç. Sen de geç. Selamun aleyküm. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Bir dakika Erman.
Kolay gelsin.
Bunları da alır mısınız? Ben çantamda terlik.
Hanımefendi şunları da alalım. Tam aynı yerde durarsa çocuklar da ayakkabılar bizimkinden aynı olsun.
Gel. Gel Erman.
Otur, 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 otur.
Ay. İyi yolculuklar.
Otur kız.
Kıbrıs'a mı siz de? Biz de Kıbrıs'a. İyi yolculuklar herkese, iyi yolculuklar. Hayırlısıyla. İyi yolculuklar.
Ben bir su alayım. Ya keşke ben Mersin üzerinden gemiyle gelseydim abi. Gerçekten bak şimdi binince bir an şey oldum. Daracık bir şey ya yani. Böyle çok sevmiyorum uçağı.
Erman saçmalama, zaten 4 gün tatilimiz var. Bütün hepsi yolda mı geçecekti? Seni de beni pencere kenarına tıkadın.
Bak işte manzaraya. Bak işte İstanbul'a yukarıdan bak. Sana iyilik yapıyoruz, o da yaramıyor.
Yarıyor yarıyor. Affedersiniz. Biz ünlüyüz de televizyona çıktık yarışma programına. Beraber fotoğraf çekinebilir miyiz? Bakalım. Önce şöyle. Bir dakika Erman. Aa, bir dakika derken çıktım ya. Böyle çıktım. Siz de çekilelim. Ay şey oldu. Şimdi koyalım. Bakayım. Ay Erman, şu insanlara bak, karınca kadar görünüyorlar buradan bakınınca.
Ya Allah senin belanı vermesin. O zaten gerçekten karınca. Görmüyor musun? Demek ki daha havalanmadık, yerdeyiz karınca gezdiğine göre.
Biliyorum şaşkolos. Ben ilkokuldan beri hep hayal kurardım bir gün uçağa benim de şu iğrenç espriyi yapayım diye.
Allah Allah. Benim derdime bak, kadının keyfine bak ya. Hostes hanım bakar mısınız? Ne zaman uçacak bu uçak?
Kuleden motoru çalıştırmak için izin bekliyoruz efendim.
Evet. Kule önemli tabii değil mi? Kule görecek ki oradan ona haber verecek değil mi? O anlamda. Ha güzel güzel. Kuleden haber bekliyorlarmış.
Erman, al sana çay koydum.
Kız niye koyuyorsun? Saatin var, çay burada getiriyorlar. Niye aldın ziyan ediyorsun ya?
Erman bu özel bir durum. Bak ilk binişimiz. Bunları benim çeyizlik porsenellerim. Lütfen iç, afiyet olsun. Çocuklar alın bakayım. Sıkılmayın, tavla oynayın.
Al al al.
Sağ ol anneciğim.
Hadi bakalım. İyi yolculuklar.
Başka ne getirdin?
Ay bizim fotoğrafımız da vardı Erman. Koyacak yer bulsam. Bak.
Onu şuraya çivile.
Hostesi çağır.
Ya manyak mısın? Koy.
Anam anam kalkıyoruz galiba. Bismillahirrahmanirrahim.
Hostes hanım, hostes hanım. Beymen mendi.
Sakin olun beyefendi.
Kendisi kalkışa geçiş yapıyoruz diye heyecanlandı.
Henüz uçak kalkmadı hanımefendi.
Yani kalkmadı mı? Havalamadık mı?
Hayır, eksik olan yolcularımız var. Henüz onlar gelmedi. Ondan sonra kalkacağız.
Öyle mi? Ha?
Evet.
Erman, hayır Erman. Erman kendine gel. Bak, bak, bak. Uçuyoruz Erman, uçuyoruz.
Abiye senin ben o ananı eşek gözlerine ya bir sus Allah'ını seversen bir sus ya. Beyefendi gözünü seveyim şu nefes alışverişlerinizi biraz ileride yapar mısınız? Kompresör makinesi gibi. <laughs> O ne ya? Uf, bir rahatsız bir adammış ya. Sen de kendini deli gibi yaptın ha. Bir dur. Allah, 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 Allah. Ay, ay anne, ay anne.
Erman, Erman. Hostes hanım, hostes hanım bakınır mısınız? Beymen mendi. Şu kafamızın üstündeki oksijen maskelerinden alabilir miyiz, kendisine vereyim. Hostes hanım, Erman, Erman. Erman daha iyi misin?
İyiyim iyiyim abiye vallahi kendimi daha iyi hissediyorum.
Erman bakın sana bulutların üstünde uçuşuyoruz.
Ya kızım söyleme öyle şeyler bak etkileniyorum yine inme inecek ha bana yapma.
Erman lütfen ama bak pamuk tarlası gibi lütfen.
Ben bakamam ya şu anda kendimi otobüste veya trende gibi hissetmek istiyorum. Eğer bunları hissedersem sonra midem bulanır yani. Buraya olduk bir şey mi yapayım yani onu mu istiyorsun? Ben tuvalete gidiyorum sıkıştım ya. Beyefendi yıllar önce benim bir kolum vardı onu alabilir miyim acaba sizin kolunuzun altından? Teşekkür ederim sağ olun. Biraz incelmiş sanki. Pardon kemeri çıkarmadım. Pardon. Hanımefendiciğim içeri biraz geç girebilir miyiz acaba? Koyun derisinden olduğu için kokuyu biraz geç veriyor bu. İçeride kaldı biraz koku. Hanımefendi, hanımefendi.
Hanımefendi, hanımefendi.
Yok, bir şey yok ki yani. Ne oldu bunlara ben anlamadım. Manyak mı bunlar ya?
Erman, şu aşağıdakiler Hilmi'yle yatağları olabilir mi?
Oh be, yemek geldi. Yemek geldi.
Buyurun.
Ne var?
Sandviçimiz var.
Bir üç tane alabilir miyim? Burada üç kişiyiz biz. Verin, iki tane daha alayım.
Buyurun.
Çocuklara da verin, onlar da bize dahil.
Ha, üç tane de çocuklar için alalım.
Yalnız kişişer başı üçer tane. Bakın az verdiniz.
Buyurun.
Doğru söylüyorsun. Tabii tabii. Dokuz tane daha vereceğim. Ver onlara.
Buyurun.
Biz bir de yanına bunun söğüş salatalık domates alalım.
O maalesef yok.
Yok mu?
Maalesef.
Yoksa ikeleme boş ver.
Paramızla.
Yoksa yok yani.
Erman ne?
Bırak içecekleri al.
Erman
Domates.
Buyurun size de birer tane.
Hanımefendi o domates suyunu alalım kilolu. Onu verin. Onu verin.
parasını verdik. İnce kıyım roka var mı?
Maalesef.
Ayran da alalım. Ayran da alalım.
Maalesef, maalesef.
Ayranı da verin.
Her şeye maalesef.
Şuradan bir litrelik de kola verirsiniz tamamdır.
Buyurun.
İçeceklerimiz tamam. Sağ olun.
Bunları kuru kuru mu yiyeceğiz Erman?
Bu ne? Bu ne?
Erman.
Şöyle bardak da vereyim.
Yanında yeşillik olmazsa nasıl bağırsaklarımız nasıl çalışacak ya?
Abi bir şey yaptık. İçin değil mi abi? Domates.
Birer tane de peçeteniz.
Bir sağ.
Buyurun.
Biz bir de bunları bitirdikten sonra kişişer başı birer tane aloe vera, orta şekerli sade, bol şekerli Türk kahvelerimizi alalım.
Peki.
Beyiminki köpüksüz olsun.
Peki.
Sen
Genzine kaçıyor.
domates suyu mu? Yok. Ne oluyor lan?
Erman, düşüyor muyuz yoksa?
Bir Allah senin belanı versin. Ne vardı da beni bu uçağa bindirdin ya? Bir almadığın canım kalmıştı. Onu da al da kurtulayım bari ya. Yeter ya. Allah! Allah! Allah!
Baba ne olur bir şeyler yap.
Tamam kızım. Dur dur dur. Sen merak etme. Ben şimdi gidip o pilotun senin o baban diye ağzını burnunu dökeceğim içeride. Allah sonumuz geldi galiba abi. Midemiz kalktı ya. Hostes hanım ne oluyor? Düşüyor muyuz?
Hayır efendim, sadece türbülansa girdik. Birazdan ineceğiz.
Anlıyorum. Oraya girdik öyle mi? Türbülans ne lan?
Ay, Kenan Doğulu olabilir mi?
Ya sen nasıl bir insansın ya? Ben ne haldeyim sen hala Kenan Doğulu diyorsun. Yeter ya. Yeter ya.
Erman çok korkuyorum.
Ben de abiyeciğim.
Erman, bu uçak beleş diye mi böyle oldu acaba? Alın terimiz değil diye mi?
Hayatım bunca zaman sana çektirdiklerim için beni affet, tamam mı?
Affediyorum Erman, sen de sana çektirdiklerim için affet.
Evlatlarına babalarının bir kahraman olduğunu anlat ki yaşarlarsa.
Sen de annelerinin melaike olduğunu.
Çok iyi niyetli bir insan dedi. Bugüne kadar gelmiş geçmiş en iyi yüreğe sahip.
Erman sen de annenizin o kadar cıvık bir yüreği vardı ki her şeye ağlardı de.
Ben her şeyi anlatacağım abiye. Unutma, cennette beraberiz.
Erman.
Beni nasıl tanıyacağını söyleyeceğim sana cennette hayatım. Tek kolu birinden hafif zayıf olacak, tamam mı? Unutma, sağ kolu. Ya kardeşim Allah'ını seversen çek şu elini ya. Ölüyorum ya. Ya hamur gibisin, bir tarafa git Allah'ını seversen ya. Abi bunca zaman sana çektirdiklerim için beni affet. Senden özür diliyorum. Seni çok seviyorum hayatım.
Erman ben de bütün tembelliklerim için özür dilerim. Yedirdiğim pizzalar için özür dilerim Erman.
Hayatım benim.
Seni çok seviyorum.
Tatlım, ben de seni çok seviyorum.
Beni affet.
Sen de beni affet. Hala düşmüyor ya.
Ay, ödüm koptu. Erman. Nedir bu hal? Erman sen ayı mısın, odun musun? Giyer misin şu ayakkabılarını?
Ayaklarım çıkmış heyecandan, ne yapayım? Amca bak sen tabiini tanımıyorsun. Yani bak ben sana söyleyeyim yani. Ben de yağlı börek seviyorum. Ben de Adana...
Ben de seviyorum.
Tamam ben de seviyorum. Ben de gözleme seviyorum. Ben de yağlı yiyorum. Fakat senin gibi böyle hormon bozukluğu geçirmiyorum. Bak kendine dikkat et. Senin kilonla benim kilom bir değil.
Sen nasıl konuşuyorsun öyle?
Sen ne konuştuğumu sana mı soracağım lan ben? Sana mı soracağım?
Ne diyorsun?
Herkesi basit mi zannediyorsun lan? Hostes hanım!
Ya adam sen.
Hostes hanım! Hostes hanım!
Otur.
Sataşma var!
Otur.
HANIMIMIN yanında bana laf konuşamazsın sen!
Otur.
Tamam sen önüne dön ya. Dön önüne. Muhatap olma. Bir şuradan ekmeği ver. Tansiyonum düştü.
Çay koyayım da Erman önce. Buz gibi oldu o çaylar.
Ya herif dayı çıktı. Bırak şimdi dur manyak dur. Bir şeyler ver.
Şey yapmıştım. Bir dakika Erman.
Karşında yemek yerim ben senin. Sen bunu görüyor musun? Bak senin yüzünden inceldi ya. Görmüyor musun?
Erman mı o düşen? Ay benim de ayaklarım hiç vallahi gitmek istemiyor. Gerisin geriye gidiyor. Kalk Erman kalk.
Ya bir dakika kalçam ayrıldı. Sen daha kalk kalk diyorsun ya.
<laughs> Kalçam ayrıldı mı dedi o.
Of.
Ay.
Of.
Ay, topuklularla yürümek benim canımdan aldı, bezdirdi, götürdü, getirdi. Yurt dışından getirdi.
Sevgili yavrularım, bir daha bana içinizden biri tatil diye bir laf ederse onun ağzını burnunu kapının önünde döker, kafasını gözünü kırarım. Duydunuz mu beni? Hadi. Ne bakıyorsunuz? Açsana kapıyı, okuz. Akşama kadar işiniz gücünüz aylaklık, okuzluk, başka bir şey değil. Adam olun lan biraz. Sorumluluk sahibi olsana köpek. Babaya bavul taşıttırıyorlar.
Bravo Erman. How are you? Fine, thank you Erman. Bravo Erman. Welcome.
Ne diyor kız sen?
Erman, yurt dışında olduğumuz için minnak bir süre de olsa sana İngilizce tebrik koyuyorum. Bravo Erman.
Ne yurt dışı kızım? Kıbrıs'taydık biz, Kıbrıs.
Yurt dışı değil mi diyorsun Erman ona? Erman, eğer yurt dışı olmasaydı biz uçağa dış terminalden binmezdik. Biz nereden bindik uçağa? Dış hatlar terminalinden bindik. <laughs> Çocuklar, çocuklar. Ardacan, Melodi Su. <laughs> Çocuklar, beni duydunuz mu demin? Bak bir müddet yurt dışında kaldık ya, minnak bir süreydi. Ama bir müddet yurt dışında kaldığımız için benim Türkçem bozuldu. <laughs> Terminala, terminal dedim.
Ya başlatma şimdi dış hatlarından mış hatlarından kızım. Kıbrıs bizim yavru vatan, mavru vatan. O da sonuçta bizim vatanımız yani. Hadi.
Erman, Erman lütfen sen yurt dışı görmüş çağdaş bir insansın. Lütfen senden rica ediyorum bu şovanist davranışlarından, bu müzmin odunluklarından artık sıyrıl. Kop da gel. Yani come on man. Kop da gel.
Sus, ne biçim konuşuyorsun kız sen? Şovanist movanist diye. Komünist biz biz. Komünist biz biz.
Konuşmayız.
Komünist. Okuz. Memurluğumu yaktıracaksın. Biri duyacak şimdi. Hadi yürü gir içeriye ya. Laflara bak. Allah'ım da. Dört bavul gelmedi, ne yapacağız onları düşün hadi.
Evet benim bir tanem. Evet benim canım karıcığım. Tabii tabii merak etme, ben salata yaptım kendime, onu yedim. Bankadan da biraz iş getirdim aşkım. Onları çalışacağım bu gece. Sonra da erkenden yatacağım. Aa, kuzular mı? <laughs> Yok aşkım. Kuzular hala Kıbrıs'ta dönmediler.
Sevalcığım, Gekiyancığım.
Derken Seval Hayse'nin yani kabus geri döndü bir tanem.
Çocuklar bırakın bize şaka yapmayı. Evde olduğunuzu biliyoruz. Salon salomancanızın ışığı yanıyor.
Ya kızım sen ne yapıyorsun ya bu saatte? Bak evin içi ayaz oldu ya. Kurban olayım gir bak soğuttun hadi gir gir gir.
Ne oluyor Erman? Ya yurt dışından geldik. Seval'la Gökhan bizi merak etmişlerdir. Sen git ben geliyorum ya. Seval, Gökhan. Boys and girls, boys and girls.
Ya girin analar. Şşt, lan.
Erman biraz yavaş, şurada görüyorsun İngilizce konuşuyorum komşularımla.
Yavaş yavaş kaldır.
Seval, Gökhan, man woman, man woman.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.